Acı oradan ve belediye hala zehirlemedi misin?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda odamı topluyoruz. Odam inanılmaz dağınık bir halde idi bu toplanmış hali. Ve hani giriş bile çekemeyecek kadar enerjik değildim. Şu an enerjim o kadar yükseldi ki çünkü odam en azından yaşanılabilir hale geldi falan diye düşünüyorum. Şu anda o kadar mutluyum ki anlatamam size. Artık hayatımı düzene sokmak istiyorum. Bu da hayatımı düzene sokmak istediğim ve bunun için attığım adımlardan birincisi. Bunu bir seri halinde yapıp hem süreci size anlatmak istiyorum hem de YouTube'da kendimi nasıl ayağa kaldırdığımı hatırlayabileceğim videolarım olsun istiyorum. Çünkü hayat bir süreç. Ne kadar ayağa kalkarsanız bir o kadar da düşeceksiniz. Her düşüşte yeniden kalkmayı hatırlayabilmek gerekiyor. Yeniden ayağa kalktığım nice günlere hep beraber videomuzu izlemeye başlayalım. Kıyafetlerimi katlamayı bitirdim. Şimdi onları yerleştireceğim. Asılacakları yan tarafa dizdim. Şu şekilde. Onları asacağım. Aslında bir temizlik yapmadım. Sadece toparlamaya çalışıyorum şu an. Hani gözümdeki kalabalıktan kurtulmaya çalışıyorum. Ondan sonra daha sonra başka bir videoda belki böyle işte kötü <laughs> olduğunu düşündüğüm, artık gitmesi gerektiğini düşündüğüm eşyaları atmakla devam edeceğim. Ama bu video odamı toplayıp en azından yaşanabilir vaziyete getirmek için. Fişler hakkında şöyle bir huyum var. Yani çok uzun bir süre saklıyorum. Bir sürü fişim var. For example, ne yapmışız bununla? Gofret almışız. 8,5 lira vermişiz. Serdivan, Sakarya Üniversitesi'nde. Yani üniversite dönemi biteli bayağı oldu. Bir ay olmuştur belki. Oldu. Bir ay oldu. Ve hala üniversite döneminden fişler var.
Fişlerimizi çöpe atıyorum. Fiş kutum tekrardan boşaldı. İçinde araba kokusu var. Bu fiş kutusunu takı kutusu yapma kararım üzerinde çalışıyorum şu an. Çünkü yani bir şey alırsam, sprey boya alırsam bu adam olur gibi. Seni takı kutusu yapacağım. Tamam. Takı kutusuyla konuşmamıza bittiğine göre devam edelim. Böyle 3 tane saatim var. Ama şu bir gidiyor bir geliyor. Kendinde değil. Ama en sevdiğim saatim bu. Sonra şöyle bir tane var. Böyle içi falan karardı. Camı yok. Ama güzel duruyor. Böyle bilekte. Öyle olduğundan dolayı böyle altın rengi kolye taktığımda falan ona takıyorum. Bir de bu var. Bunun da camı yok. Ondan sonra şöyle tatlı bir klasik araba var içinde. Bunu da seviyorum ama bu biraz böyle dağıldı. Bilmiyorum yani. Takar mıyım? Bayağıdır takmadım. EYT mitinginden. Babamın şapkasını babamın odasına. Odam bir çeşit ardiye gibi, bu şekilde işte şeyler var şu arka tarafta. Orayı toparlamam lazım. Çok yoruyor beni bu ya. Bitmedi. Son bir yer daha var. Ama tükendim desem yeridir gerçekten. 1 saat 7 dakika oldu şu anda. Ve saat neredeyse 12. 11'de yatıyorum ben normalde. İşte akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor. Ben bunları oturtacağım.
1 saat 15 dakika sürdü. Oda en azından yaşanılacak hale geldi. Küçük diğer detaylar, eşya temizlikleri vesaire vesaire vesaire, bunlar daha sonraki videoların işi. Ama odanın şu anki halini göstereyim. Çalışma masam böyle tertemiz bir şekilde duruyor. Şu tarafında şöyle şeyler var. Onları da toparladım ama çok detayına inmedim. Burada yarın giyeceğim kıyafetler var. Çok önemli değil. Ondan sonra işte bu balkonum. Burası da temizlenecek. Ay. Şöyle göstereyim. Sonra işte şuradaki ardiye gibi alanı düzenledim. Ne kadar gösterdim bilmiyorum. Umarım gösterebilmişimdir. Yatağımı topladım. Kitaplığımın yan tarafına şöyle bir şey yaptım. Onu göstermem lazım. Bu tarafı açık olduğu için şey oluyordu. Benim de eski bir kilotlu çorabım vardı. Ben de o eski kilotlu çorabı alttan yukarı bir şekilde yukarıdan aşağı bağlayıp sonra alttan yukarı çevirip bağladım. Sonra kitap koydum arkalarına ve kitaplığımı bu şekilde çevirebildim. Kitaplığım çok dağınık, onu da toparlayacağım ama dediğim gibi kitapları vesaire vesaire temizlediğim videoda, yani bir sonraki video muhtemelen o olacak. Ondan sonracığıma burası aynam, aynamın önü. Bu kısmı bu şekilde toparladım, temizledim, sildim. Bunların hepsi işte 1,5 saat falan aldı. Yani bayağı bir zaman. Ama 1 saat 15 dakika aldı. Doğru söyleyelim. Ama işin sonucuna bakarsanız ben şu an aşırı memnunum. Odama bir ferahlık geldi. İşte bir sonrakinde de işte odayı silmeyi falan düşünüyorum. Camım silinecek, perdem yıkanacak falan, bir sürü işim var. Ama en azından <coughs> kaba olarak öğrenci evi modundan çıktı. Hani normal bir insanın pis odası gibi oldu. Halledeceğiz yani. Kocaman bir poşet çöpüm çıktı. Bir düşünün, ayıklamadım daha. Tam bir depresyon odasıymış. Ama zaten amacımız bu depresif halden çıkmak ve kendimize, hayat amacımıza yönelik hareketlerde bulunmak. Üst başım için bir tık özür dilerim ama yani bu kadar dağınık bir odada daha toplu bir kombin bekleyemezdiniz benden. Bu bir seri. Seri videomuzun ilk videosu. Hayatımı değiştiriyorum. Bir, odamı topluyorum. Devam edecek. İki, işte eşyalardan ya da atıklardan, fazlalıklardan kurtuluyorum tarzı olabilir. Sonrasında yine edindiğim alışkanlıklarla devam edebiliriz. Bu şekilde seriyi sizin çok beğeneceğiniz bir hale getirmek istiyorum.
YouTube'a da artık düzenli içerik üretmek istediğim için artık bir toparlamam gerekiyordu. Hatam neyse çözeceğim ve hayatımdaki geliştirmek istediğim her şeyi geliştirirken bunları sizinle paylaşacağım. Bu yüzden kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla, teşekkürle. Görüşmek üzere.